İyi pazarlar arkadaşlar. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Umarım her şey yolundadır. Güzel bir pazar geçiriyorsunuzdur. İnşallah güneşleniyorsunuzdur, denizdesinizdir, tatildesinizdir. Ya da keyifli zamanlar geçiriyorsunuzdur. Hadi bakalım. Biraz erken çekiyorum videolarımı çünkü akşam yolda olacağım. Ama zamansız zamanı niyetlidir. Ne zaman denk geliyorsanız videolar o zamana niyet edilmiştir ve kolektif açılımdır arkadaşlar. Hadi bakalım dişilimiz erilimize ne söylemek istiyor? Bir bunları alalım. <coughs> Erilimiz dişilimize ne söylemek istiyor? Bir tane farklı desteden alacağım. Bulamadım. Heh, buldum. Çok pardon. Dişilimiz erilimize ne söylüyor? Erilimiz dişilimize ne söylüyor? Evet. Haydi gelin bakalım. Dişilimiz erilimize karşı duyguları romantizm ve kıskançlık. Ve kendimi yaşamak istiyorum, anlıyor musun diyor. Dişil bakın tek başına tatile çıkmış. Tek başına keyfini sürüyor hayatının bence. Beni mazi değil gelecek ilgilendirir. Yani seninle çok ilgilenmiyorum dese bile, öyle gösterse bile seni çok özlüyorum dedi arkadaşlar. Erile bakalım. Dişille alakalı stres ve gerginlik içerisinde ama mutlu ve bahtiyar olmak istiyor. Ve diyor ki hayır yalan ya da yanlış değil, fevkalade zamansızdı diyor. Belki de mazide kalanları ceplerimizden çıkarıp yeni bir başlangıç yapmanın vaktidir diyor dişile. Ve kararsızım, sağlıklı düşünemiyorum diyor arkadaşlar. Eriller vallahi ya bir eril enerjiyi ele alabilir misiniz? Dişil bile, ya dişil enerji bu kadar netken, erillerin olması gerekirken lütfen arkadaşlar eril dişil dengenizi kurar mısınız? Ben anlamıyorum. Yani bu dönemde kadınlar eril gibi, ya, dişiller eril gibi, eriller yani dişillerin eril enerjisi maksimumdayken erillerin dişil enerjisi niye maksimumda? Yani işte dengeyi sağlamak için arkadaşlar herkes kendi eriline dişiline sahip çıksın. Tamam? Umarım uyumlanmışsınızdır. Umarım eriller kararlı olur ve istikrarlı durur. Umarım her şey güzel olur hayatınızda. Uyumlandıysanız takipte kalıp beğeni yapıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.